Merhaba. Bugün Sayın Bakanımız Berat Albayrak ekonomik programın daha önce açıklanmış kısmına ilaveten detayları verdi ve yeni ekonomik programa bir takım ilavelerde bulundu. Genel itibariyle ekonomik programa bakıldığında programın geleceğe dönük olarak Türkiye'de toparlanmaya yardım edecek pek çok unsur içerdiğini söyleyebiliriz ama programa şu an itibariyle bakıldığında özellikle Türk lirasının değer kaybı dikkate alındığında programın kısa vadede evet Türk lirasının değer kaybına bir anda çözüm olacağını söylemek herhalde şu an için çok doğru olmayacak ama geleceğe dönük bakıldığında programa önümüzdeki dönem için özellikle iki bin yirmi bir yılına doğru dönem için bakıldığında Türk lirasının değer kaybından müstesna planlanan ve yapılması gerektiğine inanılan şeylere bakıldığında özellikle işsizlik oranının daha aşağı çekilecek olması, özellikle şimdiye kadarki dış ticaret açığı tarafındaki bir takım sorunların halledilmesine dönük çözümler, çözüm odaklı yaklaşımlar iki bin yirmi bir yılı için liranın toparlama dönemine gireceğine dair bir takım emareler fazlasıyla içeriyor. Tabii biz bunu borsa açısından yorumlayacak olursak şu an gelindiği haliyle ortama bakıldığında yedi lira seksen kuruşun üzerinde bugün itibariyle, şu an itibariyle dolar T L paritesi var. Her zaman söylediğimiz gibi burada bir otuz senti biz dolar bazında endeks değeri olarak, destek olarak alacağımızı varsayarak bundan sonraki endeksin en düşük seviyelerinin bu seviyeden maksimum yüzde yedi ila yüzde on en büyük satış halinde bir değer ifade ettiğini söylesek yanlış olmayacak. Fakat bizim daha çok ilgilendiğimiz endeksin yukarıda nereye gideceği, yeni açıklanan ekonomik program doğrultusunda iki bin yirmi bir için çok daha iyi şeyler söyleyebiliriz ama program sonrası kurun şu anki seviyesine bakarak konuşmak gerektiğinde benim her zaman yaptığım yorumlarda olduğu gibi iki sent seviyesi geçmişte gördüğümüz beş sentin ortalama orta değeri, midpoint dediğimiz seviyenin iki buçuk sentin aşağısında bir değer. Ben o iki sentin öyle veya böyle göreceğini düşünüyorum. Burada rekabetçi kur ya da Türk lirasının değer kaybı adına ne denirse densin, bir seviyeye ulaşıldıktan sonra mal ve hizmet değerlerinin düştüğü çok açık. Herkes bana şunu soruyor, diyorlar ki bu kadar çok liranın değer kaybettiği ortamda ve yabancının özellikle borsada, iç borçlanma senetlerinde çıkışının söz konusu olduğu ortamda hani nasıl olacak da yabancı olmadan iki sente gidilecek?
Ee, şöyle bakmak gerekiyor. Yabancının satış yaptığı noktalarda, Türkiye'yi terk ettiği noktalarda iki tane örneğimiz var. Bir tanesi yine kriz ortamında bin dokuz yüz doksan dört yılı krizi. bin dokuz yüz doksan dört yılında neredeyse tamamen Türkiye'den çıkılmış bir ortam var. Hatta öyle bir ortam ki bu bono ihracı yapıldığında halka yönelim olduğu ve yüzde iki yüz net faizi üç aylık bonoların ihraç edilerek krizin üzerine su serpildiği bir durum var. iki bin bir yılı anayasa krizi dediğimiz krizde ise yine yabancının neredeyse pozisyonlarının yarısını azalttığı ve yine bono ve hisse tarafında azaldığı bir durum söz konusu. Ama sadece iki sene sonra, iki bin bir belki daha iyi bir örnek, tekrar pozisyon almaya başladığı ve pozisyonlandığı bir ortam söz konusu. Şimdi burada yabancı için asıl aranacak şey, asıl ihtiyaç duyduğu şey öngörülebilirlik. Birinci öngörülebilirlik faktörü şu, dövizde yani kurda kendi para birimi cinsinden Türk lirasının değerinde stabilizasyon ve öngörülebilirlik. Bu bence muhtemelen iki bin yirmi bir yılına doğru, hatta belki önümüzdeki iki ay içinde sağlanacak bir durum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar liranın değer kaybı da çok normal değil. Sizin kasanız tam takır olsa bile bu ülke bir değer. Her halükarda sınırlarını koruduğu sürece Türkiye bir değer. E, bu değer içinde de tabii ki fiyatlama çok önemli. Şu anda fiyatlamada mal veya hizmetler için en dip seviyedeyiz. Hal böyle olunca da bu seviyelerden pozisyon almak için kendine ön sıralarda yer arayacak yabancılar muhakkak olacaktır. Çünkü bu yabancı dediğimiz kitle de homojen değil. Yani yabancı bir tane adamdan ibaret değil ya da bir ülkeden ibaret değil. Çok değişik fonlar var. Uzak Doğu'da var, Amerika'da var, Avrupa'da var, hatta Afrika'da fonlar var. Hal böyle olunca da muhakkak surette bir noktadan sonra yaklaşık üç aydır süren bu yabancı çıkışının yerini seyrekleşmeye ve hatta sonrasında da alıma bırakacağını söylemek yanlış olmaz. Ee, ekonomik program pandemi döneminde ilk ekonomik programı gördük. Şimdi de tabii ki ilavelerle birlikte yeni ekonomik programın e, yansımalarını ve bundan sonra olacakları görmeye uğraşıyoruz. Burada vaaz edilenler ve vaat edilenler aslında uzun vade için oldukça iyi. Fakat Türkiye'nin kısa vadeli çözümlerde ne yapacağına ihtiyacı var. Fakat e, görünen o ki geçen gün Merkez Bankası'nın yapmış olduğu iki yüz baz puanlık artış dahil e, şu an özellikle kur tarafında çok etkili olduğunu söylemek e, herhalde yanlış olur. Burada e, benim gördüğüm, e, baktığımız zaman önümüzdeki günlerde de merkezin belki de bize verdiği e, mesaj bu tip e, müdahil durumların devam edeceği şeklinde e, yorumlanabilir. Hal böyle olunca da öyle veya böyle kurdaki bu hızlı çıkışın muhakkak surette sonuna geleceğiz.
Asıl olan şey, biraz evvel söylediğim şey, ne zaman Türk lirası stabil hale gelecek? Yani öngörülebilir, en azından iki yıl için, en azından üç yıl için öngörülebilir bir hale gelecek. Bunu sağladığımız ortamda dediğim gibi muhakkak surette Türkiye tekrar yatırımlar çekmeye başlayacak. Ortam ne olursa olsun. Çünkü bir taraftan da e, tabii ki e, baktığınız zaman yatırım yapacak olan ülkede tabii ki güvenilir unsurlar da arar. Ama her halükarda şu an Türkiye'de halen parayı sokmak ve parayı çıkarmak e, kolay olduğu müddetçe o güvenilir unsur zaten var. E, aksine yorum yapanları ben açıkçası anlamıyorum. E, burada zorlanıyorum anlamakta. Hal böyle olunca da e, böyle bir durumda paranın giriş ve çıkışının serbest olduğu bir ortamda da muhakkak surette önümüzdeki dönemde e, ucuzlayan fiyatlar mal veya hizmet için, ki mal tarafında hisse senetlerini de sayabiliriz, almak için fırsat e, ifade ediyor olacak. Hal böyle olunca da ben e, bundan sonraki dönemin biraz daha yataya yakın, daha sonrasında da tekrar borsa için konuşuyorum. Tekrar e, yukarıya doğru olacağını düşünüyorum. E, önümüzdeki dönemde de, önümüzdeki en azından bir yıl için iki bin yirmi birin ortalarına kadarki dönemde de endekste e, yön daha yukarı olur düşüncesindeyim. E, bankacılık sektöründe evet yabancı çıkışı ve yabancı satışı seyrelse de devam ediyor ama e, bunun artık bitmek üzere olduğunu düşünüyorum. E, neredeyse defter değerlerinin üçte birinde işlem görüyorlar. Diğer sektörlerde özellikle yabancının bulaşmadığı ve büyüklük itibariyle bakıldığında gelişmekte olan hisse senetlerinde çok acayip hareketler gördük. Bunların artık sonlanacağını, biraz daha piyasa kağıtlarının yılın sonuna doğru tekrar talep göreceğini düşünüyorum. Hal böyle olunca da endeks de tabii kaçınılmaz son, bundan da muhakkak pozitif etkilenecektir. Ekonomik programın detaylarına bakıldığında tekrar ediyorum, uzun vadeli perspektif oldukça iyi. Kısa vadede belki ekonomik program çok bir şey yaratmayabilir. Ama orta uzun vadede muhakkak surette Türkiye'nin toparlanması için etkili olacak. Bundan sonraki bir takım gelişmelerde de yine sizlerle birlikte olacağız. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.